Sayın seyirciler, bugünkü canlı yayınımıza Yeniköy mahallemizden yapılmakta olan geleneksel hayır yemeğine burada iştirak ediyoruz. Mevlid'in son anına denk geldik. El Fatiha dedi hocamız. Allah kabul etsin. Evet. Burada yine meşhur lokmacı Mevlüt Kırkuşu her zaman, her yerde, her an hazır. Evet, şöyle devam ediyoruz. Evet Fuat Bey. Uğur Bey de konuşuyor. Önce Uğur Bey konuşsun. Evet Uğur Bey.
Fuat abimiz bizim büyüğümüz olmak için daha iyiydi ama
Geleneksel Yeniköy Hayır Yemeği hakkında.
Allah kabul etsin.
Amin. Biraz yüksek seslen.
Allah kabul etsin. Katkıda bulunanlardan Allah razı olsun. Allah bereketini versin.
Evet. İnşallah. Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Ne o ya? Ne ya?
Sayın Amirim.
Buyurun efendim.
Şu an canlı yayındayız. Köyünüzde malum geleneksel hayır yemeği düzenleniyor. Görüşlerinizi alalım.
Tüm ölmüşler ruhuna ithafen köyümüzün düzenlemiş olduğu bu hayır, hayırlara vesile olsun inşallah. Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Hoş geldin.
Evet Mehmet Bey.
Hoş geldiniz abi.
Hayır organizasyonu komitesi üyesi olarak sizin görüşlerinizi alalım inşallah.
Her sene yapmış olduğumuz bir şey köy yemeğimize herkes buyurun gelsin. Siz gelin, hoş geldiniz. Katılımımızı bekliyoruz. Bayağı katılımımız yoğun. Hep herkes gelenlere tabii güzel bir şey, sağ olun.
Güzel katılım var maşallah. Evet, Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Ayağınız sağlık diyelim. İnşallah amin hepimiz göstersin inşallah tekrardan.
Hadi. Yaşar'a yazmanı.
Başarıya sağ olun yemek yediniz.
Sene mi Fuat sana?
Afiyet olsun.
Evet Necdet Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Geleneksel Yeniköy Hayır Yemeği'ne iştirak ettiniz. Görüşlerinizi alalım inşallah.
Görüşlerimiz her sene yapılan bu hayır yemeğinden çok memnunuz. Ve bu kalabalıktan, bu merasimden her yıl inşallah sağ salim görmeyi nasip eylesin Allah'ım.
İnşallah. Allah tekrar nasip etsin.
Çok güzel olur.
Evet.
Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Amin, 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 amin.
Gelenlerden de inşallah.
Verenden vermenden herkesten Allah razı olsun.
İnşallah. Afiyet olsun.
Onu kardeşim benim. İyi, bu sen nasıl gider?
Afiyet olsun Salim Bey. Geleneksel Yeniköy Hayır Yemeği'ne iştirak ettiniz galiba.
Evet.
Görüşlerinizi alalım.
Allah cümleten kabul etsin. Yeni köyümüze, mahallelerimize nice nice yemeklerimiz var.
Amin. Hadi afiyet olsun. Yemeği soğutmayalım. Hadi afiyet olsun. Evet sayın seyirciler, menüde yemekhane menüne geldik. Menü neler varmış bakalım. Evet Birol Turan, geleceğim dedin gelmedin. Ömer Eyüp gidiyor. Evet, menüde önce salata. Ondan sonra pilav. Evet aşçı beyler, canlı yayındayız Facebook'ta. Nasıl gidiyor organizasyon?
Gerçekten çok kalabalık. Çok çok az kaçacağız. Bak, çok çok az kaçacağız.
Evet.
Yarısı, yarısı, yarısı. Çok az, çok oldu
Servis çok hızlı devam ediyor.
Evet.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet,
İzleyicilere selam gönderiyorum.
evet, izleyicilere aşçımızdan selam gönderdik. Yerini vardı buldu. Evet, kuru fasulye, çorba, sırayla.
Başımız Kadir Bey.
Evet Kadir Bey. Aşçıbaşı olarak bugünkü organizasyon hakkında görüşlerinizi alalım. Heyecan var mı?
Heyecan yok. Heyecan biraz var yani.
Tabii biraz olacak. Kalabalık olduğu için heyecan da var diyorsun.
Aynen.
Hadi kolay gelsin.
Şeyden heyecanlı. Maşallah. Kameraya konuşamıyor. İki. Hasan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam sayın seyirciler.
Hüseyin Tığ.
Babadağ'ımızın gelmiş geçmiş Balkanların ve Orta Doğu'nun en kaliteli ayakkabı tamircisi ve pazarlamacısı Hüseyin Tığ kardeşimiz Tavas'tan davetimizi icabet etmiş gelmiş.
Evet, doğru. Aynen doğrudur.
Hem aynı zamanda Hüseyin Bey bir özelliği vardır. Gurme özelliği de vardır yani.
Tabii,
Şimdi yemeklerin kalitesi hakkında görüşlerini açıklayacak. Yedin mi yemedin mi önce?
Yemekler yemedik ama görüntü olarak baya baya kaliteli.
Görüntü harika diyorsun. Hoş geldin.
Doğal Anadolu yemeği değil mi bunlar?
Aynen malum. Görüşlerin nedir?
Allah hayrını kabul etsin inşallah haberleri. Gerçekten güzel. Böyle şeyler olmalı. İnsanları kaynaştıran bir şey bu.
Aynen, aynen.
Allah hayrını yapanları kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Allah tekrarına nasip etsin.
Amin inşallah. Allah tekrar nasip etsin.
Hayırlı günler.
Hadi.
Tavas'tan selamlar getirdik.
Tavas'tan selam geldi bu arada.
Getirdik. Keşke denk gelsek baklava getirdik.
Bir daha sefere baklavanın 40 katlısından getirirsin gari.
Eyvallah. Allah'a emanet olun.
Hadi afiyet olsun.
Evet sayın seyirciler, burada da keşkek servisi devam ediyor. Ağalar, bereket olsun. Keşkek servisi hızlı bir şekilde devam ediyor galiba. Üzerine soslar dökülüyor. Tereyağlı.
Efendim abi? Yok abi yok. Biz kendimiz getiriyoruz. Nereye gelecek söyle.
Tamam abi gelecek.
Evet sayın seyirciler, Organizasyon Komite Başkanı Ekrem Işık. Sayın Ekrem Işık, meşgulsün.
Evet Mehmet abi.
Şöyle hemen kısaca görüşlerinizi alalım.
Abi çok meşgulüm ya.
Meşgul olduğun için geldim zaten.
Şu anda keşkek dağıtıyoruz.
Evet, malum biliyorum.
Vatandaşı keşkek yedirmek çalışıyoruz.
Aynen. Hadi kolay gelsin, bereket olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi kazanlar biri boşalıyor, biri doluyor. Devamı da geliyor inşallah. Hadi kolay gelsin, afiyet olsun.
Askeri gitmedik daha.
Selamünaleyküm. Sayın seyirciler, tevafukun, denk gelmenin, tesadüfün bu kadar ancak olur. Bundan takriben 5 hafta önce veya 1,5 ay önce Sayın Doktor abimizin yaylasında canlı yayın yaptık. Akabinde de Behçet abimizden de aynı şekilde canlı yayın yaptık. Arkasından da türkü dinledik. 1970'li yılların mıydı Behçet abi? Ne zaman o türkü bestelenmesi?
70'li yılı. Yani 50, 55-56 senelik o türkü.
Evet, 70. Evet, o türküyü dinledik ama Facebook'un azizliğine uğradık. Diyor ki Facebook, en fazla yaptığınız yayın diyor bir ay kalır diyor. Çok üzülerek belirtiyorum. Benim güya kapasitem dolmuş da bugün yaptığımız yayın bir ay sonra otomatikman siliniyor.
Şimdi onu var ya,
Sizin o yaptığınız, sizin o söylediğiniz o şarkı türkü silindi.
onu bağlamayla güzel bir saz çalan bir arkadaşla yapalım, daha güzel olur.
Tamam. Onu öyle yapalım. Söz aldık. Sayın seyirciler, duyduğunuz Behçet abimiz dedi ki bağlamayla o türküye yeniden dillendireceğiz dedi. Doğru mudur? Doğru mu duydum doktor abi?
3-4 tane var o türküden devamı.
Biraz yüksek seslen, sesin az geliyor senin.
Ben de vardım, evet.
Evet, şahitsin, canlı şahitsin. Evet, onu bir daha sefere sazlı sözlü bir programdan yapalım. Evet Mustafa gel, hoş geldin. Ne var ne yok, iyisin. Evet, ben işte böyle uğraşıyoruz ya. Vatandaşlara hasret giderttirmek için bu şekilde.
Allah razı olsun. İyi bir hizmet yapıyorsunuz.
Peki.
İyi bir hizmet yapıyorsunuz. Görüşelim inşallah.
Takdir sizlerin.
Peki, afiyet olsun. Şöyle bir dolaşalım. Evet sayın seyirciler. Evet, evet, evet.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum. Hatiplerin en hatibi. Konuşmacıların en dilbazı. İlhan kardeş.
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Hamdolsun iyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. Diyorum ki şu organizasyon hakkında, geleneksel Yeniköy yemeği hakkında nasıl bir evrede aşamadan geçiyor, böyle güzel hizmetler sunuyorsunuz. Vatandaşlarınız bir özelliği verdi bir zahmet.
Bu bizim Yeniköy'ün gelenek ve görenek. Bunu biz 5-10 senedir yapıyoruz. Devamını getiremedik. Sağ olsun Yeniköy'ün dışarıdaki Yeniköy'le, köydeki Yeniköy'lerin katkısıyla bu organiz, bu hayıra yapıyoruz.
Evet.
Tüm Yeniköy'lerin katkısıyla.
Allah kabul etsin inşallah. Tabii ki, tabii ki.
Gelenden Allah razı olsun. Gelmeyenden Allah razı olsun. Ayakların sağlık. Gelenin de gelmeyenin de. Çok memnun olduk yani.
Bizler de memnun olduk.
İnşallah Allah devamını getirmek nasip etsin.
İnşallah. Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Değil mi Hafız Bey? Bundan güzel dua olmaz. Allah tekrar nasip etsin diyoruz.
Allah razı olsun herkesten.
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Peki. Evet, iki hafız karşı karşı gelmişler. Şevket Hafız abimizden görüş almaz mıyız? Evet Şevket abi, hoş geldin.
Biz hafızla beraber mevlidimizi okuduk.
Öyle mi? Ben geç geldim. Mevlidin duasına son anda.
Mevlidimizi okuduk. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Allah cümleten oraya katkıda bulunanlara kesesini bereket, sağlık, sıhhat, afiyet de versin.
Afiyet olsun.
Allah tekrar nasip eylesin.
Amin inşallah abi. Allah razı olsun. Evet, peki.
Cümlemize Allah razı olsun.
Yemeği soğutmuyorum. Afiyet olsun. Evet Yusuf kardeş.
Allah emeği geçenlerden Allah razı olsun.
İnşallah. Allah tekrar nasip etsin diyorsun aynı anda. Peki.
Pilav getirelim mi? Bakın, Hamza abi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Evet sayın seyirciler, Yeniköy'ümüzün nüktedan Baki kardeş. Anlat bakalım yemek hakkında görüşlerini. Biraz daha yemeği de bitirmiş olmuşsun zaten, doymuşsun.
Allah razı olsun yapandan edenden.
Evet, herkesten.
Getirenden götürenden. Ruhunu varsın yani.
Varsın inşallah diyorsun. Allah tekrar nasip etsin.
Sen de iyisin değil mi?
Şükür şükür.
Allah sağlık versin.
Peki fazla meşgul etmiyorum. Evet. Beyler sizden de aynı görüşü almış olduk. Afiyet olsun.
Allah'a emanet olun.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi yoğunluk devam ediyor. Murat Çimentepe izliyor, Nail Döner izliyor, Ufuk Paşaoğlu izliyor. Tabii hepinizi takip edemiyorum. Gözüm vatandaşlar olduğu için kusuruma bakmayın.
Akraba hoş geldin.
Selamünaleyküm akraba.
Aleyküm selam.
Hoş geldin Yaşar kardeş. Aa, o ne?
Nasılsın Hacı abi?
Ya ben koca adam mıyım ha?
Olsun abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha, hoş geldin. Şakir abi hoş geldin. Şu anda canlı yayındayız. Evet Yaşar, konuş bakalım karşında.
Konuşacak bir şey yok. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Buraya bakalım. Buraya bakarak.
Yapacak bir şey yok hacı.
Diyorsun. Evet Cahit abi.
Ben ne konuşacağım gari ya?
Cahit abi. Konuş işte.
Bu hayırı yapanlardan Allah razı olsun. Bereketli olsun.
Zaten beklediğimiz kelime bunlar zaten. Evet, evet Şakir abi.
Mübarek olsun, her şey daim olsun inşallah. Allah hayırlı uğurlu olsun bakanlar her şey.
Amin inşallah. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Hadi afiyet olsun.
Akrabam teşekkür ederim.
Görüşürüz. Geçen geldiğim zaman senin dükkanına böyle canlı yayın yapacaktım. Olurdu değil mi?
Buyur gel her zaman.
Bir daha sefer inşallah.
Tertip.
İyiyim mi? Yaşar diyor ki sizden akrabaymışık biz.
Tabii. Onu
Nereden oluyor?
müsait zamanda anladılar.
İyi. Babadağ'ını geldiğimde seni
Hopan neyle? Dedem kardeş torunlarım öyle bir şey yok. Mecem Musa.
Bak, bu da benim asker arkadaşım.
Evet sayın seyirciler, şu anda canlı yayında iki asker arkadaşının buluşmasına şahit oluyoruz. Evet Zekeriya, buldun asker arkadaşın heyecanlı bir şekilde köyünü gelmiş, ağırladın mı? Güzel ağırladın mı? Hadi bakalım.
Memleketimde görmek çok gururlandırdı.
Aynen. Sen deniz duruyorsun. Bu da deniz duruyor.
Allah nasip ederse.
Emekli oldun, geliyorsun. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği nereymiş? Kürkçü dükkanı hesabı. Emekli olduktan sonra herkes vatanı asiyesine gelmesi lazım. Şehrin kalabalığı çekilmiyor biliyorsunuz. Ben de 25 sene önce ev aldım. Hiç göçmeden tam 20 yıl deyince sattım. Babadağ'dan dışarı çıkmadım. Nasip öyleymiş. Hadi afiyet olsun. Adın ne? Nevzat. Soyadın ne? Albayrak. Bunun oğlu mu? Evet, sayın seyirciler, Zekeriya'nın oğlu Nevzat Albayrak. İyisin değil mi? Hadi afiyet olsun. Yemeği yedin mi? Yedin mi yemeğini? Yemedin mi? Tamam, hadi afiyet olsun. Sayın seyirciler, burada çay ocağı var. Kalabalık bir şekilde çaylar devam ediyor. Öyle.
Sahibi var yalnız. Geldi. Bir dakika otur oğlum.
Selamünaleyküm Osman Bey.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Evet, evveli Kudret Bey'den başlayalım. Tamam. Şöyle karşıya geç. Sayın seyirciler, şu anda Yeniköy'ün sevimli ağabeylerinden Kudret Güneş'le beraberiz. Yani değil mi? Organizasyon hakkında görüşlerinizi alalım. Epey çalıştık diyorsun yani. Diyorsun. Allah gelenden gidenden razı olsun diyorsun.
Allah gelenden giden olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Allah hayırları kabul eylesin.
Amin. Amin. Sağ ol. Evet Osman. Ne var ne yok?
Hep iyilik çok güzel.
İki tane Osman'dan bugün muhabbet dinleyeceğiz. Ha.
Yakaladın yani. Osmanlılar yakaladın.
Ha, yakaladım.
Elinden kurtulamayız seni.
Kurtulmak mümkün yok.
Her sene Allah nasip ederse devam etmek hayırımıza. İnşallah devamını yaparız.
Devamı gelsin inşallah.
Allah kabul etsin.
Bu tür organizasyonlar uzaktan yakından hemşehrilerimize birbirlerine yeniden yıllardır görmeyen hemşehrilerimiz birbirlerini kaynaştırmaya vesile oluyor.
Evet. Tanışıyorlar. Vesile oluyor.
Evet, şimdi Osman ağamızı geçelim.
Osman arkadaş.
Evet Osman ağa, senin görüşünüzü alalım.
Yeniköy'de her yıl düzenlenen bir hayır yemeğine katıldık. Çok güzel bir organize etmişler arkadaşlar sağ olsunlar. Yemekler de güzeldi. Sağ olsun misafirlerimiz de çok kalabalık.
Her şey güzel. Şu anda her şey güzel. Allah gelecek yıl inşallah tekrarını göstersin.
İnşallah.
Çok memnun olduk.
İnşallah.
Misafirlerimizden memnun olduk.
Evet. Hem de şöyle ben bakıyorum da dışarıdan da katılım bayağı var yani.
Allah razı olsun. Katılım bayağı yoğun. Ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı tahminimden daha çok gelen oldu.
Şimdi biraz benim de kabahatim mi oldu diyeyim, sevabım oldu desem, ben birkaç şeyde paylaşıverdim. Böyle böyle hayır yeme var diye.
Yok yok, iyi.
Allah razı olsun, duyanlar uzaktan yakından hayır, nasip olan gelir.
Nasip. Hayır bu nasip olan gelir buna.
Evet.
Nasip olan gelir.
Misafir nasibiyle geliyor hesabı.
Tabii.
<laughs>
40'tan nasibinden gelir. Birini iyi gider.
Evet.
39'unu bırakır gidermiş.
Bırakır, aynen, aynen.
Onun için Allah inşallah seneye tekrar yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar katılırız. Allah sağlık sıhhat versin.
Peki, teşekkür ettim. İnşallah. Hadi. Hoşçakalın.
Sen de sağ ol.
Evet sayın seyirciler, Mehmet Güneş izliyor. Samsun'dan Mehmet Güneş. Burada da var. Yeniköy'de de var Mehmet Güneş. Adaşın var. Senin yerin farklı. 1956 doğumlu Mehmet Güneş. Evet. Çevre köylerden, mahallelerden taze fasulye. Ağlar, hayırlı pazar. Keleş fasulyesi galiba değil mi? Kaç kuruş? Ak fasulye. 50 lira sayın seyirciler duydunuz. Salı gün. Yani yarından sonra Babadağ pazarı geliyor o. 50 liradan satıyorsun.
Yok bir daha yok, bitti.
Bitti mi? Son kez daha Turfan'da. Vardır o ya gene.
50.
Çobanın gönlü oldu mu? Ne derler? Çobanın gönlü oldu mu? Tekrardan süt severmiş. Bahçıvanın gönlü oldu mu? Tekrardan fasulye topla gelir.
Vallahi 100 lira bile gönlümüz yok.
Yok, <laughs> hava soğuk diyorsun yani. Hadi bereket olsun. O zaman sen beni yarım kilo çekiyor bakalım.
Baba ne kadar fasulye?
Alalım.
50 lira. 50.
Son kesti Turfan'da. Sayın seyirciler, ben yarım kilo alıyorum. Beyaz fasulyenin lezzeti farklı olur. Tabii endazeyi de unutmamak lazım da.
Osman abi. Baba güzel olur mu bu?
Çok şahane olur. Yalnız etle pişirilirse.
Tamam. Osman abi.
Geldim yarım kilo. Ne şipşaksın maşallah.
Osman abi. Bunu bir çağır bunu. Gel bir.
Bir de benden al bu.
Bu güzel olur mu?
Ben aldım güzel olur diye beni sordu. İkinci seni soruyor.
Şimdi zeytinyağı iyiyse hepsi de güzel olur.
Et, ben etle tavsiye ettim.
Baba 2 kilo versen bana. Ben 90 lira veririm.
Evet sayın seyirciler. Fasulyeyi teslim ettim. Neredesin? Nerede oturuyorsun? Sen nerede oturuyorsun? Tamam.
Orhan Kurbanoğlu izliyor. Ali Osman Akdemir izliyor. Ali abi gelemedin mi? Geleneksel hayır yemeği. Her sene yapılır. Evet sayın seyirciler, Said abimiz de malum gelmişler. Nasılsın?
Ne var ne yok. İyisiniz.
Ben seni soruyorum ne var ne yok diye. Sen benden evvel deme. İyisin inşallah.
İyiyim vallahi.
Peki.
Kolay gelsin bakalım.
Yemeği yedin, karnınızı doyurdunuz.
Allah kabul etsin.
Amin. Afiyet olsun. Evet. Sayın seyirciler, Koreli Mehmet arkadaşımızdan Deniz'den gelmiş. Başka da deyiveren mi? Kendi köyünü gelmiş. Yemeğe gelmiş. Evet, başka devamını sen getir gari.
Allah kabul etsin. Allah tekrarını göstersin.
Amin. Hadi afiyet olsun.
Buyurun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Buyurun.
Durmuş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeniköy geldin galiba.
Evet.
Yemeğe geldim desen, hayır yemeğine.
Yemeği yedik, hayırı geldik.
Yemedin daha.
Yemedim.
E hadi fazla geç kalma. Bitmesin. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi sayın muhtarımız çok telaşlı ve heyecanlı. Onun yerine Mehmet kardeşimizden görüş aldık.
Sağ olun. Hoş geldin tekrardan.
Organizasyon devam ediyor. Heyecan devam ediyor değil mi?
Nasıl devam ediyormuş? Bakıyorum.
Aynen aynen.
İyi güzel değil mi?
Hadi görüşürüz.
Yalvarımız çünkü.
İsmail Sert izliyor, Arif Şenöz izliyor.
Ayağın sağ olun.
Mehmet Güneş devam ediyor.
Gelenlere kimse ayağına sağlık dedim.
Evet, yanında acı biber var mı diye soruyor. Var. Ha bak gösteriyorum orada.
Acılar buluruz hemen. Tamam hemen buluruz.
Hem de sivri Charleston biberler var. Hadi afiyet olsun. Bu şekilde hayır yememiz devam ediyor. Artık yayınımızı da burada tamamlıyoruz. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Hoşça kalın. İsmail Çivi var tabii bu arada. Bundan sonra yayınlarımıza, canlı yayınlarımıza YouTube kanalımdan devam etmem için takipçi sayısının 50'ye ulaşması gerekiyor. Siz takipçilerimden Mehmet Bingül diye YouTube kanalıma abone olursanız bundan sonraki yayınlarımıza oradan devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü burada Facebook'ta yayınımızın başında anlattığım gibi bir ay sonra silinme durumu var. Ama YouTube kanalında silinmiyor. Evet. Rafet Çelikdemir izliyor. Emre Ertuğrul izliyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.